Zaman Mekan Makinesi ekranları için hazırladığımız Sırlar Dünyası programında bin dokuz yüz altmış iki yılında İstanbul'da başlayıp Kocaeli'nin Beşkayalar köyünde biten ürkütücü bir öyküyü anlatacağız. Aslında bu öykü için bitti demek de pek doğru değil ve belki de köyün ismini söylemek de biraz yersiz. Zira bu köy haritalarda görünmüyor. Ama böyle bir köyün hiç olmadığını da söyleyemeyiz. En iyisi öyküyü izlerken kanalımıza abone olmanızı rica edelim ve en baştan anlatmaya başlayalım. Daha önce söylediğimiz gibi öykümüz bin dokuz yüz altmış iki yılında İstanbul'un Anadolu yakasında Üsküdar'ın en eski mahallelerinden birisi olan Kuzguncuk'un İcadiye tarafına bakan arka sokaklarında başlıyor. Geçimini saatçilik yaparak sağlayan Osman Macit Bey, lafına sözüne hürmet edilen saygın bir esnaftı. Karısı Nahide Hanım da Kuzguncuk'ta hemen herkesin tanıyıp bildiği makbul bir terziydi. Küçük bir bahçe içinde tek katlı bir evde yaşayan çiftin Müzeyyen isminde bir kızları vardı. Osman Macit Bey ona çok sevdiği Müzeyyen Senar'ın adını vermişti. İçine kapanık ve duygusal bir kız olan Müzeyyen aynı zamanda okumaya meraklı, başarılı bir öğrenciydi. Akranları erken yaşta evlenirlerken genç kızın okuma azmi ona Kadıköy tarafındaki eğitim enstitüsünün kapılarını açtı. Anne ve babası da bu durumdan gayet memnundu. Kızları bir kaptı kaçtı mesafesindeki eğitim enstitüsünden çıkınca öğretmen olacak ve kendi ayakları üstünde durabilecekti. Ancak kader ağlarını adeta zehirli bir örümcek misali örüyordu. Müzeyyen okulunda Fikriye isimli bir sınıf arkadaşıyla tanıştı ve onunla çok sağlam bir arkadaşlık kurdu. Tığ gibi incecik, uzunca boylu, kızıl saçlı bir kızdı Fikriye. Tıpkı Müzeyyen gibi o da konuşkan değildi. Güneş görünce turkuaza dönen porselen mavisi gözleri vardı. Onu görenler genç kızın dudaklarıyla değil, gözleriyle konuştuğuna yemin edebilirdi. Son derece fakir bir aileden geliyordu. Okula yürüyerek bir saat mesafede ucuz bir pansiyonda kalıyor, parasızlıktan yürüyerek gidip geliyor, neredeyse hiçbir şey yemiyor içmiyordu. Günün birinde Müzeyyen annesine Fikriye'den söz etti. Onun ne kadar yardıma ihtiyaç duyan birisi olduğunu anlattıktan sonra onun tek katlı evlerinin çatı katında kalması için yalvarmaya başladı. Konu Osman Macit Bey'e açılınca yaşlı adam babacan bir tavırla "Önce tanışalım, sonra ailesi müsaade ederse bizde kalabilir" cevabını verdi.
Fikriye bir iki gün sonra elinde valiziyle çıka geldi. Nahide Hanım ve Osman Macit Bey onun huylarını kızlarına benzetmişlerdi. Çok az konuşuyor, evden sadece okula gidip gelirken ayrılıyor, bunun dışında çatı katındaki küçücük odasından bile hiç çıkmıyordu. İlk geldiğinde anam babandan müsaade aldın mı? Sonra tanımadığın bir ailenin yanında kalıyorsun diye darılmasınlar sana diye sormuşlardı. Fikriye, anam babam buraları bilmez diye cevap vermişti. E nerelisin diye sorulduğunda işte orası çok karışık diye yanıtlamıştı. Benim köyüm öyle bir dağ başında ki bir yanı İzmit'e bakar, öbür yanı Bursa'ya, berisi ise Adapazarı'na. Fikriye ile Müzeyyen takip eden yıllar boyunca öğretmen enstitüsünde beraber gidip geldiler. Osman Macit Bey ve Nahide Hanım Fikriye'yi kendi kızları gibi benimsemişti. Öyle ki Müzeyyen'e bir çift ayakkabı aldıklarında Fikriye'ye de alıyorlar, üstüne başına bir kıyafet aldıklarında Fikriye'yi de ihmal etmiyorlardı. Gel zaman git zaman iki kız enstitünün son senesine kadar beraberce okudular. Diplomalarını almalarına sayılı günler kalmıştı ki başlarına bir felaket geldi. Bir sabah Fikriye'nin çatı katından inmediğini görünce Müzeyyen kapısını tıklattı. Arkadaşı yatağında öylece uzanmış yatıyordu. Teni bembeyazdı. Mavi gözleri tavana bakıyordu. Arkadaşına ne olduğunu anlamak için dürttüğünde onun buz gibi olduğunu fark etti. Hemen bir çığlık atarak aşağı indi. Osman Macit Bey kızcağızın öldüğünü anlayınca mahallenin imamını çağırdı. İkisi beraber kaskatı kesilmiş çenesini güçlükle bağladı. Kızcağızın ailesi uzakta olduğu için cenazeyi belediyenin mezarlıklar müdürlüğüne emanet ettiler. Ölüm raporunu tutan doktor ihtimal ki kalbinde delik varmış diye mırıldandı. Fikriye'nin ölümü en çok Müzeyyen'i sarstı. Zaten içine kapanık bir mizacı olan Müzeyyen hepten yıkıldı. Kimi zaman ağlama nöbetlerine giriyor, geceleri kabuslar görüyor ve uyandığında gözlerini yuvarlatarak "Fikriye beni çağırıyor" diye tıslıyordu. Günün birinde öğretmen atamalarının sonuçlarını öğrenmek için Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gideceğini söyleyerek evden ayrılan genç kızın yüzü dönüşte gülümsüyordu. Beklediği atama yapılmış, Kocaeli ilinde bir köy okuluna tayini çıkmıştı. Osman Macit Bey ve Nahide Hanım bu duruma hem sevindi hem üzüldü. İlk defa kızlarından ayrılacaklardı ama öte yandan kızlarını sevinçli gördükleri için de memnun olmuşlardı. Kaldı ki Kocaeli uzak bir yerde değildi. İstediklerinde kolayca gidip gelebilirlerdi.
Birkaç haftalık bir hazırlıktan sonra karı koca kızlarıyla birlikte otobüse atlayıp Kocaeli'ne gittiler. Müzeyyen önceden gerekli araştırmayı yapmıştı. Genç kızın atandığı Beşkayalar Köy Okulu şehir merkezine uzak Bursa tarafında bir dağ köyündeydi. Muhtar haftada bir gün pazara gidip geliyor, böylece cibiyle köyün servisini de görüyordu. Müzeyyen ve ailesi muhtarı buldular ve bozuk köy yollarından geçerek Beşkayalar'ın yolunu tuttular. Burası ormanların içinde kerpiç evlerle dolu küçücük bir köydü. Köyde elektrik yoktu, su şebekesi de olmadığından çeşmelerden içme suyu karşılanıyordu. Köy okulu adeta dökülüyordu. Zaten sadece on beş yirmi öğrencisi vardı. Köy halkı somurtkan, yabancılara karşı soğuk, pek de yardımsever görünmeyen insanlardı. Müzeyyen'e kapısı bacası kırık dökük bir yeri okul lojmanı olarak gösterdiler. Osman Macit Bey ve Nahide Hanım ürkmüştü. Kızlarını böyle bir yerde bırakmak konusunda tereddüte düşmüşlerdi. Ama Müzeyyen çok mutlu görünüyordu. Mesleğini yapacağı için çok sevinçliydi. Hal böyle olunca ses etmediler. Alışması için birkaç gün yanında kaldılar. Lojmanın kırık döküklerini biraz olsun tamir etmeye çalıştılar. Sonra da yine muhtarın cibiyle oradan ayrıldılar. Takip eden günlerde Müzeyyen sık sık onlara mektup gönderdi. Her defasında çok mutlu olduğunu söylüyor, hayatından memnun olduğunu belirtiyordu. Derken birdenbire mektupların ardı arkası kesildi. Telefon etme imkanı da yok. Bu defa Osman Macit Bey bir mektup yazıp kızına gönderdi. On gün kadar sonra bir cevap gelir ümidiyle beklerken postacı kapıda arıza endam etti. Elinde kızlarına gönderdikleri mektup vardı. Zarfın üzerinde adres bulunamadığı için iade yazıyordu. Önce anlam veremediler ama içlerine bir kurt düşmüştü. Özellikle Nahide Hanım çok endişelenmişti. Gidip kızımızı bulalım diye yalvardı kocasına. Osman Macit Bey, Kocaeli'ne gitmek kolay ama cevabını verdi. Şehirden köye nasıl gideceğiz? Kadıncağız üzüntüsünden kahrolmuştu. Bey, ne yap, ne et, bul çaresini dedi. Yaşlı adam eşraftan zengin bir arkadaşına gidip durumu anlattı. O da kendi cibini şoförüyle beraber üç dört günlüğüne Osman Macit Bey'e verdi. Karı koca hiç gecikmeden yola çıktılar. Birkaç saatlik bir yolculuktan sonra Kocaeli'ne vardılar. Osman Macit Bey köye giden yolu hatırlıyordu. Önce körfezi dolanarak Gölcük istikametine gidecekler, daha sonra da güneye doğru uzanan dağ yollarına uzanacaklardı. Müzeyyen'i sıcak bir yaz günü bırakmışlardı köyde. Şimdi ise mevsim kıştan yavaş yavaş bahara dönüyordu. Yükseklerde hala karlı tepeler görünse de tabiat canlanmıştı. Cip çamurlu dağ yollarını çiğneyerek ilerliyordu.
Kazandere köyünü geçtikten sonra yol ikiye ayrılacaktı. Bir taraf Parsık köyüne doğru gidiyordu. Diğer taraf ise Beşkayalar'a. Ama yol ayrımını kaçırmış olmalılar ki karşılarına Parsık köyü çıkıverdi. Köy meydanında rastladıkları bir adamcağıza selam verip Beşkayalar yolunu sordular. Köylü şaşkınlıkla "Buralarda Beşkayalar diye bir köy yok ki" cevabını verdi. Osman Macit Bey itiraz etti. Ama nasıl olur? Kızım oraya öğretmen olarak atandı. Geçen yaz kendi elimizle teslim ettik. Allah Allah! Ben doğma büyüme buralıyım. Her yeri avucumun içi gibi bilirim. Bu yandaki son köy burası. Ötede değil köy, kulübe bile bulamazsınız. Yaşlı çift göz göze geldiler. Peki ya Beşkayalar neresi? Köylü başındaki kasketini eline aldı. Dedim ya, hiç öyle bir yer duymadım ben. Buradan ötesi gözünüzün alabildiği ormandır. Aytepe ormanları deriz biz. elli kilometre boyunca incin top oynar. Ondan sonra yavaş yavaş İznik'in, Geyve'nin köyleri başlar. Arada katırla gidecek bir patika bile yok. Osman Macit Bey bir yanlışlık olmalı diye iç geçirdi. Jandarma yok mu buralarda? Gidip bir de onlara soralım. Köylü eliyle işaret etti. Geldiğiniz yoldan geri dönün. on kilometre kadar aşağıda Servetiye köyü çıkacak karşınıza. Bulgarya göçmenleri var orada. Jandarma karakolu da orada. Yaşlı çift bir umut adamcağızın dediğini yaptılar. Gerçekten de karakol sık ormanların içindeki Servetiye köyünün hemen girişindeydi ve belki de bölgedeki tek tuğla örülü binaydı. Jandarma başçavuşu ablak suratlı ciddi bir adamdı. Onları dinledikten sonra birer çay söyledi. Sonra da buraları bizden daha iyi bilen kimse çıkmaz dedi. Beşkayalar diye bir köy hiç duymadım. Sadece bizim mıntıkamızda değil, vilayet sınırlarında da bu isimde bir köy yok. İyi ama diyecek oldu Osman Macit Bey. Şunun şurasında yedi sekiz ay evvel kendi ellerimizle bıraktık biz kızımızı Beşkayalara. Nasıl olur? Başçavuş derin bir iç çekti. Masanın çekmecesinden rulo yapılmış bir harita çıkarıp önlerine yaydı. Eliyle işaret ederek biz buradayız. Şehirden bu yana gelen tek yolda işte burası. Az yukarıda Parsık köyüne kadar gider, sonra da kimsecikler yok zaten. İşte bakın bu mıntıkada Beşkayalar diye bir köy yok. Osman Macit Bey ve Nahide Hanım giderek daha da endişelenmeye başlamışlardı. Geç olmadan şehre dönelim dedi yaşlı adam. En iyisi Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gidelim ve onlara soralım. Nasıl olsa onlarda Müzeyyen'in bir kaydı vardır.
Geldikleri yoldan geri dönüp şehre vardılar. Sonra sonra vilayetin Milli Eğitim Müdürlüğü binasını buldular. Personel işlerine bakan şefe durumu anlatıp Beşkayalar köyünü ve öğretmeni Müzeyyen Hanım'ı sordular. Personel şefi işine sadık bir memura benziyordu. Allah Allah diye iç çekti. Ben mi yanılıyorum acaba dedi kendi kendine. Sonra kalın kapaklı bir defteri alıp dolaptan indirdi. Masanın üstünde sayfalarını çevirmeye başladı. Parmak ucuyla yazılanların üstünden geçti. Sonra emin olmak için tekrar en başa döndü. Dikkatlice tekrar baktı. Başını yukarıya kaldırdı. Hafızam beni yanıltmıyormuş dedi. Şu anda Kocaeli il sınırları içerisinde görev yapan bu isimde bir öğretmen yok. Hiçbir zaman bize bakanlıktan kızınızın adının geçtiği bir tayin emri de gelmemiş. Osman Macit Bey hararetle iyi ama peki ya Beşkayalar Köyü o nerede diye sordu. Personel şefi gözlerini kırpıştırdı. Dağda garibi işte bu cevabını verdi. Kocaeli vilayetinde bu isimde ne bir köy var ne de bu isimde bir okul. Nahide Hanım ve Osman Macit Bey dehşete düşmüşlerdi. Sonraki günler boyunca hem resmi makamları hem de köy yollarını didik didik ettiler. Köy imamlarını, muhtarları, kaymakamlıkları, ziraat odalarını dolaştılar. Gittikleri her yerde aynı cevabı aldılar. Kocaeli sınırlarında bu isimde bir köy yoktu. Kızları Müzeyyen'in nerede olduğunu bilene de rastlamadılar. Çaresiz İstanbul'a geri döndüler. Daha sonraki yıllarda Osman Macit Bey ve Nahide Hanım her fırsatta Kocaeli'ne gidip bu işin sırrını çözmeye çalıştılar. Son bir umut, belki bir karışıklık olmuştur diye Bilecik, Adapazarı ve Bursa gibi yakın vilayetleri de dolaştılar. İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, Ankara'daki bakanlığa gidip Müzeyyen'in atama emrini aradılar. Ancak arşivleri didik didik ettikleri halde kızlarının atandığına dair en küçük bir işaret bulamadılar. Hemen her gün mahallenin postacısına kızımdan mektup var mı diye sorsalar da bir cevap alamadılar. Aradan uzun yıllar geçtikten sonra Nahide Hanım ikisinin de kabullenemediği o gerçeği kocasına fısıldadı. Yıllar evvel acıyıp evlerine aldıkları ve bir gün ansızın çatı katındaki yatağında cenazesini buldukları Fikriye kızlarını yanına almıştı. Müzeyyen onun ölümünden sonra aylarca kabuslar görmüş ve Fikriye beni yanına çağırıyor demişti. Osman Macit Bey başını salladı. Hatırladın mı hanım dedi karıncalı bir sesle. Beşkayalar köyündeki herkes zayıf, uzun boylu, kızıl saçlı ve mavi gözlüydü. Tıpkı, tıpkı Fikriye gibi.
Değerli izleyiciler, Sırlar Dünyası programımızın bugünkü bölümünün de sonuna geldik. Programı kapatırken günümüzde de Kocaeli'nde Beşkayalar isimli bir köy olmadığını, ancak bu yörede aynı isimle bir tabiat parkı olduğunu söyleyelim. Beşkayalar Tabiat Parkı ıssız ve ormanlar içinde mağaraları ve kaya tırmanışına elverişli doğasıyla keşfedilmeyi bekliyor. Tıpkı yıllar önce yitip giden Fikriye ve Müzeyyen öğretmenler gibi. Ayrılırken sizlerden kanalımıza abone olmanızı rica ediyor. Hepinize bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.